İstanbul'dan Bay Mirza Urumçi soruyor. Doğu Türkistan bin dokuz yüz kırk sekizden beri Çin işgalindeki bir Türk, bir Türk vatanı. Türkiye, Doğu Türkistan'ın hürriyete kavuşması için neler yapabilir?
Evet. Aslında hakikaten e, dünya bir insanlık ayıbıyla karşı karşıya. E, sadece bizim soydaşlarımız oldukları için değil, orada bir insanlık dramı yaşanmakta. E, Türkiye'nin de e, herhangi bir devletin de Doğu Türkistan'daki zulme sessiz kalmaması gerekir. Ama e, elbette ki e, Türk dünyasının hamisi durumunda olan Türkiye Cumhuriyeti'ne diğer devletlerden çok daha büyük görevler düşmektedir. Gerçekte de Türkiye Cumhuriyeti'nin yapabileceği çok büyük e, icraatlar vardır, işler vardır. Ancak siyasi iktidar e, ekonomik e, yapımızı darmadağın ettiği için, krize, kaosa sürüklediği için bütün uluslararası ilişkilerinde hep ticari gözle, ticari mantıkla bakmaktadır. Nitekim bu siyasi iktidar iş başına geldiğinde ben devleti bir şirket gibi yöneteceğim demiştir. Oysa özellikle Türkiye Cumhuriyeti gibi bir devlet şirket gibi yönetilemez. Devletimizin tarihi bir takım hakları vardır, görevleri vardır, müktesebatı vardır. Dolayısıyla e, Çin'den gelecek bir takım kredi karşılığında veya e, ekonomik destekler karşılığında maalesef Doğu Türkistanlı kardeşlerimizin o çığlığına gerekli cevabı verememiştir. Millet Partisi iktidarında e, soydaşlarımızın, e, coğrafyamızın, milletimizin hak ve menfaatleri her türlü ticari menfaatlerin üstünde tutulacak ve e, dünya kamuoyunda Çin mahkum edilecektir ve e, inanıyorum ki Doğu Türkistanlı kardeşlerim de özgürlüğüne kavuşacaktır.